Yeni bir Throne and Liberty videosundan daha hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere bugün yirmi bir Kasım ve Throne and Liberty'ye bir nokta sekiz nokta sıfır yaması gelecek. Bu yamayla beraber uzun zamandır konuştuğumuz Tier bir iki yıldız zindanlar oyuna eklenecek. Bu konuyla ilgili ekstra gelişmeler var. Bunları size anlatmak için bir video çekmek istedim. Videoya geçmeden önce eğer ki kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, videolarıma beğeni ve like atmayı unutmayın. Hadi hep beraber gelen yeni yamaya bir göz atalım. Şimdi Throne and Liberty bir nokta sekiz nokta sıfır yamasında birçok değişiklik var. Ee, az önce de söylediğim gibi bunların en önemlisi Tier bir iki yıldız zindanların gelmesi. Ee, dün Throne and Liberty'nin YouTube kanalında Ion Solisium diye bir tane video yayınlandı ve bu videoda gelecek olan içerikler anlatıldı. E, bu video ile ilgili de, e, size detaylar vereceğim. Şimdi öncelikle, e, oyuna bugün itibariyle bir yıl, e, Tier bir iki yıldız zindanlardan dört tanesi eklenecek. Daha önce çektiğim videolarda göstermiştim. Toplamda beş tane zindan var aslında. Ancak bunlardan sadece dört tanesini yirmi bir Kasım'da getiriyorlar. beşinci zindan olan Torture Chamber of Screams, e, beş Aralık tarihinde gelecek. E, bakalım bunlar, bu zindan normalde, e, set parçalarının pantolon olan kısmını içeriyordu. Yani pantolon armorunu içeriyordu, zırhını içeriyordu. Bakalım ne gelecek? Şu an gelen zindanlar, e, Carmine Rage Island, e, Void Wastes, Island of Terror ve Valley of Slaughter. Bildiğiniz üzere Void Wastes, e, Shaikal'ın olduğu zindanın, e, yeni hali. Island of Terror ve Valley of Slaughter'da birisi Island of Terror, e, Toblack'in olduğu zindan, Valley of Slaughter'da Duke Muggle'ın olduğu zindandı. Carmine Rage Island ise başlı başına yeni bir zindan. E, yeni gelecek olan, e, diğer beş Aralık'ta gelecek olan zindan da yeni bir zindan. Bakalım bunlar, e, nasıl içerikler çıkaracaklar bize. Bu mevcut zindanlar, e, burada yazdığına göre mevcut olan sahip olduğumuz, e, iki ve dört parçadan oluşan set bonuslu ekipmanların eşyalarını hepsini sağlayacak ve aynı zamanda yeni aksesuarlar da oyuna ekleyecek. Daha önce söylemiştik, e, toplamda bu zindanlara girebilmeniz için iki bin beş yüz Combat Power üstünde olmanız lazım. E, bunun dışında da Tier bir iki yıldız zindanlarla ilgili başka bir detay yok. Şimdi buna ek olarak, e, Sprouts ve Sage adında yeni bir community rolü geliyor. Yani oyundaki oyunculara yardımcı olabilecek Sage'ler ve yeni oyunculara belli edecek Sprout denen, e, bir sınıf geliyor. E, daha sınıf demeyelim de buna bir özellik geliyor diyelim. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi Sage olabilmek için, e, belli şartlar var. İşte elli level olmalı, e, Adventure Codex'te Act onu tamamlamış olmalı, işte en az bütün zindanları E, üçer kere tamamlamış olmalı, işte eventlara katılmış olmalı falan filan. Burada gördüğünüz işte Abyssal kontratları, e, kırk bin Abyssal kontrat kullanmış olmalı. Bu ortalama e, bayağı bir sürüyor aslında, iki kere fulllemiş olması gerekiyor. İşte Field Boss etkinliklere katılması. Ya oyun hakkında bilgisi olması gerekiyor aslında en genel mantık. E, ve bunun sonucunda da siz Sage e, olmaya hak kazanıyorsunuz. Bu şekilde Sage'i açtığınızda haritada diğer Sprout'lar, yani sizin öğretebileceğiniz, burada aslında bir usta çırak ilişkisi var. E, diğer çıraklar, Sprout denen çıraklar sizi görebiliyorlar. E, aynı şekilde e, bazı Sprout denen bir özellik de var. Bu da oyuna yeni başlayan oyunculara oyunu öğretebilmek için yapılmış. Bunlar da o haritadaki diğer Sage'leri görebilecekler. E, bunun için de belli şartları var. Bu şartlar, e, daha sonra belli şartlar var. Bu şartları tamamladıklarında da Sprout özelliğini kaybediyorlar. Artık oyunu öğrendikleri düşünülüyor. E, genel mantık bu. Bunlara ek olarak da yeni bir Sprout Channel getirilmiş ve burada da Sage'lerin verdiği önerilerin ne kadar doğru olduğunu işte oylayabiliyorsunuz, puanlayabiliyorsunuz, like atabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Genel mantık bu. Şimdi asıl önemli noktaya gelelim. Silah ve dengeleme değişiklikleri. bir nokta sekiz nokta sıfır ile beraber hemen hemen her class'a, her silaha e, yeni bir özellik ya da yeni bir güncelleme gelmiş. Bunlar arasında nerfler var, buff'lar var. Şimdi bunlara tek tek bakalım. E, genel olarak e, zaten dediği gibi e, silah dengesi değiştirilmiş ve bazı silahlara yeni specialization'lar eklenmiş. E, bunlardan ilki Sword and Shield için Stalwart Bastion'a Cooldown Reduction adında bir specialization getirmiş. Bunu beş puan karşılığında alabiliyoruz ve eklendiğinde Stalwart Bastion'ın cooldown'u on beş saniye düşünüyor, düşürüyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam, şu an oyun kapalı olduğu için, bunu kapalı olduğu süreçte çektiğim için yanlış hatırlamıyorsam Stalwart Bastion ortalama bir buçuk dakika gibi bir cooldown'u vardı. Bunu kullandığınızda e, ortalama bir dakika on beş saniye civarına inecek cooldown'u. Şimdi Great Sword'a bakalım. E, Blood Devotion skill'ine Cooldown Reduction Specialization eklenmiş. Yine beş puan karşılığında aktifleştirilebiliyor ve e, on beş saniye cooldown'u düşürüyor. Devoted Shield, bu Devotion Sanctuary aktif olduğunda e, skill'in range'ini gösteren bir özellik olmuş. Precision Dash e, skill'i, bu bildiğiniz üzere gidip gelmemizi sağlayan bir skill e, Great Sword için. Eğer ki buna Bind Specialization'ı eklersek artık bir Fury Attack olarak sayılacakmış. Bu da iyi bir zamanlamayla bunu dodge'layabileceğimiz anlamına geliyor. Ve Vital Force'a da e, bir maksimum health limiti eklemişler. E, maksimum health limit e, notu eklemişler. Great Sword'daki değişiklikler de bu şekilde. Dagger'da neler var? Öncelikle Vampire Strike'ın e, base damage'ini ve heal'lama özelliğini arttırmışlar.
Ayrıca e, Additional Hit için gerek e, Additional Hit Specialization'ın verdiği hasarı da arttırmışlar. Ekstra olarak Boost Effect Specialization'ından aldığı Vampirizm, yani can çekme özelliğinin de değerini arttırmışlar. İlk özelliğimiz bu. E, Frenzied Sword Dance, e, buna yeni bir Specialization eklemişler. Area Damage diye. Bunu eklediğinizde e, üç metre içindeki, yani vardığı noktanın üç metre etrafındaki herkese yüzde altmış base damage veriyormuş. Bu da cost, e, bu da üç e, Specialization point harcıyormuş. Ve Knife Throwing, bu da e, yani heal efektlerini azaltan bir özelliği vardı. Bunun da debuff'ını, e, debuff özelliğini arttırmışlar. Şimdi Crossbow'daki özelliklere bakalım. Selfless Diffusion'dan e, Remove C C Specialization'ı kaldırılmış ve bu Mana Exchange skill'ine eklenmiş. E, yedi Specialization Point karşılığında bunu açabiliyorsunuz. Bu skill'lerde aslında yer değişimi. Birinden kaldırmışlar, diğerine eklemişler. Explosive Trap skill'inin base duration'ı artmış ve ayrıca Increase Duration Specialization'la eklenen süre eklentisi de arttırılmış. Multishot'ta eğer ki kullanılırsa Nimble Leap e, adlı skill'in cooldown'u on beş saniye azaltılacak şekilde düzenlenmiş. Şimdi gelelim bence oyunu en çok etkileyecek olan değişikliklere. Ee, özellikle Longbow, Wand gibi skill'lerde biraz daha nerf var. Ee, şimdi artık Longbow'un Healing Touch'ı e, Wand skill'indeki Swift Healing ile aynı cooldown'u paylaşıyor. Yani Healing Touch'ı kullandığınızda Wand'daki e, Swift Healing, Swift Healing'i kullandığınızda Longbow'daki Healing Touch e, beraber cooldown'a giriyor. Bunlar artık ayrı ayrı kullanılamıyor. E, ayrıca bunu diğer oyuncuların Healing Touch skill'leriyle stacklenebilecek hale getirmişler. E, böylece aynı kişide kullan farklı kişiler aynı kişide kullandığında daha hızlı canı dolabilecek. Purifying Touch özelliğinde özelliğinin kaldırabildiği maksimum weaken stack sayısını arttırmışlar. Ee, işte atıyorum önceden üç arttırıyorsa artık beş stack kaldıracak gibi bir e, özelliği var Purifying Touch'ın artık. E, Devoted Shield'ın da e, efekti değiştirildi. E, daha önceden bu bir weaken efekt attıklarında işte e, üzerinize bir kalkan açıyordu. Bunu artık canınızın canınız yüzde otuzun altına düştüğünde aktifleşecek bir kalkan olarak, üç saniyelik bir kalkan olarak değiştirdiler. Ve bu skill'in de toplamda altmış saniye cooldown'u var. Artık Devoted Shield'da bu şekilde. Longbow'a gelen herhalde en büyük değişiklik bu. Şimdi aslında bu yama ile beraber en çok değişiklik Staff'ta var. Ee, burada bayağı bir dengeleme yapılmış. Öncelikle Serial Firebombs. Ee, buraya yeni bir e, Specialization eklenmemiş. Mevcut olan Specialization değiştirilmiş. E, Focused Firebomb özelliği artık yüzde seksen ihtimalle e, Kişinin aldığı heal miktarını yüzde seksen azaltacak. Bu da altı saniye sürecek. İlk değişiklik Specialization olarak bu. İkincisi Inferno Wave. E, burada da bir Specialization düzeltmesi var tekrardan. E, Frenzied Lightning Wave artık bir kere e, baz aktivasyonu olacak bu Specialization seçtiğinizde. Ekstra olarak eğer ki rakipler ıslak ya da donmuş durumdaysa bir kere daha aktifleşecek. Inferno Wave hakkındaki en önemli değişiklik de bu. Chain Lightning'in sahip olduğu Chain Thunder Specialization'ı da düzeltilmiş. Artık Crossbow'un e, Mother's Nature's Bowstring efektini tetiklemeyecek şekilde ayarlanmış. E, Ice Spear'da bir e, bug varmış, bir problem varmış. Normalde vermesi gereken Frost efekti olması gerekenden daha kısa sürede e, daha kısa sürüyormuş bu Frost efekt. Bunu da düzeltmişler. Judgment Lightning'in Consecutive Use, yani arda arda kullanmanızı sağlayan özelliği artık yüzde seksen ihtimalle karşıdaki kişinin Shield Block Chance'ini yüzde otuz düşürecek bir debuff atıyormuş. Yani bu yüz, e, karşıdaki kişilerin bloklama ihtimali, özellikle Sword and Shield oyuncularının bloklama ihtimalini düşürebilecek bir özellik. E, Infernal Meteor'un hasarı arttırılmış. E, ekstra olarak Hellfire Rain Specialization'ın da hasarı arttırılmış ve e, düşen meteorların daha merkezli olmasını ayarlamış. Olacak şekilde ayarlamışlar. Ayrıca Heal Reduction'ın da e, Specialization'ın da debuff efektini arttırmışlar. Yani aslında Infernal Meteor'a bayağı bir buff gelmiş. Ancak bu merkeze odaklı olması hasarı ne kadar değiştirecek ya da skill kullanımı ne kadar değiştirecek, bunu zamanla göreceğiz. Ve son olarak da Frostmaster artık bir normal bir basic attack kullanıldığında e, düşman üç metre içindeki düşmanlara üç saniye boyunca sürecek bir Frost Effect uygulayacakmış. Ve bu Frost Effect stacklenmiyormuş. Yani bu şekilde e, oyuncuları sürekli Frost Effectlemek mümkün olmayacak. Şimdi gelelim Wand'a. Wand'a Clay Salvation'daki Specialization Weaken Removal eğer ki kullanılırsa, alınırsa sadece bir stack yerine o Weaken'ın bütün efektlerini kaldırıyormuş. Bütün stackleri kaldıracak şekilde ayarlanmış. Bu güzel bir buff. E, Time for Punishment'ta Burning Time Specialization'ı artık Shield Block Chance'e etkileyen bir debuff verecek şekilde e, düzenlenmiş. E, Karmic Haze'de e, yayılmayı engelleyen, bazı durumlarda yayılmayı engelleyen bir problem varmış. Bunu düzeltmişler. E, ayrıca yayılırken artık Shield Block Chance'i de görmezden geliyormuş. Aslında bu özellikler bayağı bir e, Sword and Shield ve özellikle tankları e, bayağı bir etkileyecek. Çünkü daha önceden biz bunları bloklayabiliyorduk tanklar olarak. Artık bunları bloklayamayacağız. Aslında tankların işi biraz zorlaşmış. Yani aslında yapılan bütün nerfler bir yerden de e, oyunculara artı olarak gelmiş. Yani Wand'a nerflemişler ya da işte staff'ı nerflemişler ama bir yerden de bunu arttırmışlar.
Şimdi Ray of Disaster skill'inde şöyle bir özellik getirmişler. Eğer ki Ray of Disaster'ı kullanırken kullan-, karşıdaki kişi ölürse on metre içindeki başka bir hedefe e, zıplayacak. E, oraya transfer olacak. E, Expand Target'le bu bonus range'i de arttırmışlar. Önceden beş metreydi, şimdi on metreye çıkmış. Ekstra olarak Move Speed, Re-, Move Speed Reduction e, Specialization'ın da debuff'ını yüzde otuza çıkarmışlar. Daha önceden yüzde on beşti. Swift Healing kısmını söylemiştik zaten. E, artık Longbow'un Healing Touch'ıyla aynı cooldown'u paylaşıyor. İkisini aynı anda kullanamayacaksınız. Ekstra olarak oyuna e, Interserver Conquest Battles ya da e, genel olarak Throne and Liberty'de açıklanan ismiyle War Games adında yeni bir özellik gelecek. Bu özellik söylenene göre beş Aralık'ta aktif olacak. Yani beş Aralık'taki yamayla beraber aktif olacak. Burada da e, işte bir Riftstone ya da Boonstone için e, genel bir cross server etkinlik yapılabilecek. E, yani burada işte ekstra ödüller kazanabileceksiniz. Daha e, P V P odaklı bir şey olacak ve e, oyuncular burada e, aktif olarak rol alabilecekler. Bu da e, dediğim gibi beş Aralık'ta büyük ihtimalle aktifleştirilecek. Söylenen bu, bir aksilik olmazsa. Şimdi bunların dışında genel birkaç tane değişiklik var. Bildiğiniz üzere bir random matchmaking'imiz vardı. Ee, daha önceden iki kişi girebiliyorduk. Bunu artık dört kişiye çıkarmışlar. dört kişi bu random matchmaking'e girebileceksiniz. Ekstra olarak bir alyans chat'i eklemişler oyuna. Ee, ek olarak party chat ile party recruitment chat'inin e, renklerini herhalde birbirine ayrıştırabilecek noktaya getirmişler. Ee, başka önemli bir şey var mı? Şöyle bir bakıyorum. Evet, şey, kon-, önceden beş tane kontrat aldığımızda dört tanesi sadece gözüküyordu. Biz beşinciyi manuel olarak oraya eklememiz gerekiyordu. Bunu da düzeltmişler. Artık beşinci de orada gözükecekmiş. Ee, bunların dışında en son olarak da bu videoda şundan bahsediyorlar. Ee, bir kış etkinliği gelecek on iki Aralık tarihinde. Ee, bu etkinlikte de bol bol içerik, bol bol ödül olacağı söyleniyor. Ee, bakalım nasıl bir etkinlik olacak. Ee, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdilik e, Throne and Liberty ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ee, umarım bizim için güzel bir yama olur. Çünkü oyun birazcık sakinleşmişti. Önümüzdeki günlerde yeni zindanlarla ilgili e, rehber videoları çekip atmaya çalışacağım. En kısa sürede, böylece siz de bunlardan faydalanabileceksiniz. Şimdilik bu kadar. E, bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere.